Hocam yüzüm gerilsin, yüzümdeki kırışıklıklar gitsin, yüzüm gençleşsin, canlansın istiyorum ama ameliyat istemiyorum. Yüzüme herhangi bir yabancı madde istemiyorum. Bunun için ne yapabiliriz? Bunun için size en uygun S V F yağ kök hücre enjeksiyonu olacaktır. S V F yağ kök hücre enjeksiyonuyla yüzünüzdeki sarkıklık giderilir, yüzünüz gerilir, yüzünüzdeki kırışıklıklar gider, cildiniz parlar, aydınlanır ve tamamen bunu kendi öz hücrelerinizde, S V F yağ kök hücrelerinizde gerçekleştirmiş oluruz. İşlem yaklaşık olarak bir bir buçuk saat sürmekte. Sonrasında işinize ve sosyal hayatınıza geri dönebiliyorsunuz. İşlem öncesi lokal anestezi uyguladığımız için işlem oldukça konforlu, ağrısız, acısız bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Sağlıcakla ve güzellikle kalın.